Tarişka geldi. Tarişka! Gol! Gol, gol, gol! 90 artı üstüne geldi. Mükemmel gol! Tarişka! 1-1 oldu. Benfica 1-2. Gökhan Gökhan'dan pas Tarişka'ya. Tarişka, Tarişka! Tarişka, Tarişka! Manisa'da Beşiktaş 1 öne geçiyor. Anderson Tarişka! Baş taraftarlar ayakta. Gökhan'dan harika pas. Kvarejba, Talisca! Beşiktaş aradaki farkı ikiye çıkarıyor. Koşarak gelen oyuncu için hani at imkansız bir kafa golüydü. Bu arada Talisca'nın da Abubakar'dan sonra geri döndüğünü söyleyebiliriz. Sadece. Abubakar, Talisca! Talisca 0. Skor yapmaya Beşiktaş'ın 10 numaralar arasında en yatkın oyuncu. Abubakar, Bakar. Kureşba'dan sonra o, o atıyor. Yaptı ortasını. Kafa gol! Anderson Talişka! Talişka'nın golü. Beşiktaş Brezilyalı ısıyla beraberlik golünü buluyor. Ankara 19 Mayıs tadında. Talişka! Şimdi pas Talişka'ya doğru. Talişka vuruşu gol atıyor. Top köşeye topu gönderiyor. İşte pozisyon. Oğuzhan'dan Cenk. Şimdi Talişka! Anderson Talişka! Oğuzhan! Cenk! Talişka! Top nasıl dönüyor? Talişka! Talişka! Anderson Talişka! Tam 90'a! Talişka! Böyle vuruyor topa Talişka! İnanılmaz vuruyor Talişka! Talişka ürün aldı! Talişka! Talişka! Anderson Talişka! Beşiktaş baskının sonucunu alıyor! Talişka ile 2-1 öne geçiyor! Kelimelerle anlatmaya çalıştım. Talişka uygulamalı olarak sahada gösterdi. Talişka asla çizgide oynadığı zaman... Geliyor, Abu Bakar'la geliyor. Pas Talişka'ya. Talişka! Abu Bakar'dan enfes bir pas. Talişka'dan gol vuruşu. İşte pas. Talişka, çaprazda. Talişka vurdu Şampiyonlar Ligi'nin topamaya başladı. Talişka çapraza, Haklı kaleye. Panahi bu sefer daha vurdu kaleci Adem'e. Haklı kaleye. Talişka vurdu. Bir gol! Mükemmel bir gol! Gol! Adem'e sol Talişka. Gol şutu yaptı. Durumu mükemmel bir gol attı. Kaybolmuş gitmiş. Çok rahat oynuyorlar. Yüksek Hiç pas gol. trafiği. Dakika 33. Çaverşu kullanıldı. Bir kafa me Talişka! Golle döndü Talişka golle. Skor 1-0 dakika otostops. Brezilyalı 59 gün sonra Beşiktaş orda... içinde ortaya Talişka vurdu gol! Gol! <laughs> gol gol gol! Allahım gol 1-0. 1-0 oldu. Talişka gol! 5. penaltılarda da golü bulduk. Valbuena kullanacak Olimpik diyoruz. son... Caner ortasını yaptı. Bir kafa ve top ağlara gidiyor. Talişka! O kalabalıkta o kadar güzel yerde vurdu ki o kafayı. Beşiktaş bir kez daha öne geçiyor. Talişka! 2-1 önde Beşiktaş Veysel Sırkak İçeriye doğru Talişka gol pozisyonu. Şurada gol! Talişka! 13. dakika hazırlanışı itibariyle çok şık bir gol geldi. Sol ayağının içiyle yaptığı vuruş burada tek top. Baratası kafa gol! Gol! kafa gol. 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 7. raki iki Beşiktaş 1-0 öne geçiyor sevgili seyirciler. Talişka! Sol çaprazdan bıraktı posuna Talişka! Talişka! Talişka gol attı. Talişka gol! Gol! Anders Talişka! bir gol etti. Şimdi ortaya bir kez daha şut ve gol! Talişka 1-1. Sevinme sırası Beşiktaş'ta Talişka. Caner'in gol defayı çok büyük. Ortaya doğru önce çevirdi. Savunmadan müdahale. Kovarışma. Orta asılı, uzak bölge. Talişka gol. Anderson Talişka. 2-1. 54. dakika. Golün gelişimi. Talişka önce vurdu. Burada Ferhat gol izin vermedi. Sağ kanada açılan topçayı sağlara koyar. Kovarışma. Talişka. Talişma bir kafa harika gol. Talişka kendisinin ve Beşiktaş'ın ikinci golü. Asist Kuarejma gol Talişka. Talişka geldi Talişka direkten ilginç bir gol. Bilardo topu gibi bir sağ direk bir sol direk ve direğin içine çarpan topağalardan. Bu haftaların gol iki direğe çarpan top ağlarla böyle buluşuyor. Kaliska savunma, ikinci hamle, karambol, şunda gol! Anderson Talişka 2-0, 27. dakika. Gol de çok büyük. Babel'in topu sürükleyişi iki kez geçemedi. Savunmayı Talişka ama üçüncüne... De... Of Pası isabetli değil. Anderson Talishka. 3-1. Şey. 79.3 şey. dakika. Hof'un hatasını affetmiyor. Anderson Talishka. Beşiktaş 3 1 öne geçiyor. Son haftaların golcü ismi Anderson Talishka. Zira Türkiye Fasında da gol. Orta kale sahasına bir vuruş. Top ağlara gidiyor gol. Talishka. Talishka. Top Beşiktaş beraberliği Tarişka ile yakaladı. 82. dakika. Tolgaya, evet, Tolgaya'dan da direkmesine Tarişka golünü vurdu, gol üç, top top vurdu ve, ve Talishka, Talishka. Talishka. Oyunu top oluyor, gol! Tarişka 3 golle eşitlikte. 4 gol golü ediyor. Beşiktaş inanaylı Tarişka'yı tamamladı. 82. dakika. 10. gol oluyor. Anderson Tarişka'nın Babel Anderson Kaliçka açığa arıyor şu pozisyonu vuruş mükemmel gol harikulade bir gol attı Anderson Kaliçka olağanüstü bir gol attı 29. dakika 1-0 e Caner lensle paslaştı cezalar baktı pas oldu içeriye kafa ve <laughs> gol yapıyorlar. Dakika 19. Orta arayışı. Orta geliyor. Kafa Kafa gol. gol Talisca ortaya çıktı. Golü attı. Talisca. Beşiktaş skoru 2-1. 2000... Orta ceza sahası Talisca. Kafayı vurdu topağalara gönderdi Tarişka. Beşiktaş 1-0 önde. 29. dakikada.